Aile çok güzel bir şeydir. Bir derdin, bir sıkıntın olduğu zaman onlara anlatırsın. Aile sadece anne baba ve çocuktan oluşmaz. Kardeş, abla, abi hep sana güven verir. Ne kadar kavga etsen de onlar seni, sen onları çok seversin. En önemlisi anne ve baba. Onlar sana doğruluğu, dürüstlüğü, doğru yola gösteren kişilerdir. Ailecek masaya oturmak, eğlenmek, geçirmek çok değerlidir. Düşünsenize ailenizin olmadığını, ne kadar da üzücü bir durum. Dünyada milyonlarca yetim kardeşimiz var. Yetimhanede büyüyen insanlar var. Ne kadar koruyucu aile olarak yetimhanedeki çocukları alsalar da gerçek anne babası gibi olmaz. İşte aile bu kadar değerli bir şey. Allah bizi ailemizden ayırmasın. Bizi ve ailemizi kazalardan, belalardan, afetlerden korusun.
Rabbimiz ailemizle mutlu, huzurlu İslam yolunda yaşamayı nasip etsin. Bu duaları da dilimizden eksik etmesin. Rabbi ic'alni mukime salati ve min zurriyeti Rabbena ve tekabbel duai. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minune yevme yekumul hisab. Rabbim beni namazında devamlı olan kimselerden eyle, soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz ettiğim duamı kabul eyle. Rabbimiz hesabın görüleceği günde beni, anne babamı ve inananları bağışla. Amin, amin, amin.